Değerli Rehber TV izleyicileri, kıymetli Doğa ve İnsan programı takipçileri, yeni bir macera, yeni bir serüvenle daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Gaziantep'teyiz. Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa'nın birbirine yakın olduğu yerlerdeyiz efendim. Şanlıurfa toprağı yaklaşık 300 metre ilerimizde, yani Fırat Nehri'nin öbür tarafında. Fırat Havzası'ndayız efendim. Fırat Havzası'nda Rum Kalesi civarındayız. Şu anda Rum Kale'nin tam da üzerindeyiz. En yüksek noktasındayız. Hemen arkamda görünmekte olan yer Rum Kalesi. Tarihi belki bin yıllardır duran bir yapı halen günümüzde duruyor efendim. Malum son depremden de fazla etkilenmemiş gibi görünüyor. Karşıda bir cam teras var efendim. İşte turistik gezi amaçlı fotoğraf, videolar çekmek için. Biz tam tersini yaptık efendim. Cam terasın tam karşısındayız. Rumkale'nin tam da sırtındayız. Herkesin pek gelmediği, pek bilmediği bir noktadayız. Rum Kalesi aşağısı ama herkes geliyor. Biz bunun üst tarafındayız. Buradan aşağılara, Fırat kenarına ineceğiz. Orada bir kilise harabesi var, mağara var. Mağaranın içinden çıkan küçük pınar var, mağaracık odalar var efendim. Orada biraz daha farklı görüntüler alacağız. Şimdi buradan ufak ufak biraz daha detay görüntüler alalım. Sonradan oraya gideceğiz inşallah.
Yo, buraya mı alacağım? Bir dakika. Güzel çıkıyor mu? Anam belli oldu.
İşte şu an.
Dur bir dakika. Şöyle yapıyorum. Çabuk çekmişken.
Hani tekne?
Değerli izleyicilerimiz, Rumkale'nin sırtını, en yüksek zirvesini gezmeye, dolaşmaya, keşfetmeye devam ediyoruz. Çok güzel manzara var. Aslında seyir terasının buraya yapılması lazımdı ama orada köy olduğu için ve Rumkale'nin tam karşısında olduğu için, teknelerin de olduğu güzergah olduğu için sanırım orayı tercih edilmiş. Yoksa burası daha güzel, daha yüksek ve manzarada bir hayli geniş. Efendim sırtımız Şanlıurfa toprakları, burası da Gaziantep toprakları. Yani neredeyse şöyle bir taş atsan yetişecek mesafede bir arada sınır var. Fırat Nehri var. Bin yıllardır, belki milyon yıllardır akan, bilmiyoruz, zamandan akan bir Fırat Nehri. Alt tarafımız Halfeti. Hemen buradan kuş bakışı 3 kilometre kadar falan. Daha aşağısında zaten Birecik, sonrasında zaten Suriye'ye gidiyor. Fırat Nehri buradan Dicle ile birleşip Körfez'e kadar akıyor. Bu tarafta Adıyaman. Adıyaman'a biraz mesafeliyiz ama Şanlıurfa, Gaziantep tam sınır burada. Şimdi buradan biraz daha detaylı görüntü alalım. Sonrasında aşağı ineceğiz inşallah.
Yavaş.
Efendim biraz da farklı açıdan buradan göstereyim dedik. Rumkale hemen şurada. Bakın buradan farklı bir açıdan. Fırat Nehri yukarıdan geliyor. Hemen yanında da dere geliyor. Rum Kalesi'ni böyle yarımada şeklinde çerçevelemiş. Şu tarafta hemen göstereyim.
Tekneler de bu arada geziyor. Gezi tekneleri. Burada sabah erken saatlerde harekete başlamışlar. Halfet'ten kalkıyor tekneler, Rumkale'ye geliyor ve karşısında Savaşan Köy var. Kısmen suyun içinde kalmış, barajın suyun altında kalmış, Fırat Nehri'nin altında kalmış. Oraya gidiyorlar. Şu tepenin hemen arkası, yolun kenarı, orası Halfeti. Birazdan şu tarafa doğru gideceğiz ama oradan da Halfeti'yi belki yüksekten görebilirsek daha farklı açıdan göstermeye çalışacağız inşallah. Gaziantep topraklarındayız. Sırtımız Şanlıurfa, üst tarafımız Adıyaman. Geziyoruz keşfetmeyi.
Oğlum açıkladı beni, niye bakıyorsun?
Değerli izleyicilerimiz, Fırat Havzası'nda yürüyüşümüz, keşfimiz devam ediyor. Rumkale'yi tepeden izledik. Şimdi de Fırat noktasının sıfır noktasına doğru ilerliyoruz inşallah. Hemen sol taraf, arka tarafımda mağaraları görüyorsunuz. Peri bacalarını andırıyor adeta. Orada efendim biraz dinleneceğiz. Pınar, kilise harabesi ve mağara aşağıda bulunuyor mağaralar. Mağaralardan hizasında Fırat Havzası'nın paralel bir şekilde biraz daha yürüyeceğiz efendim. Şimdi Fırat Nehri'nin sıfır noktasına doğru inelim. Hadi buyurun.
Şey gibi olur. Çarpması çok şeydir. Sıkıntılıdır. O zaman
Değerli izleyicilerimiz, hava sıcak ama rüzgar da var, bizi serinletiyor inşallah. Sesimizi etkilemez video kaydında. Fırat'ın sıfır noktasına doğru geldik. Bir 50 metre kaldı. Tabii hayli zor bir yer burası. Ailelerimizle geldik efendim. Yeğenlerimizle geldik, bacanağımızla geldik, abimizle geldik. İşte böyle bir arkadaş ortamı ve kulübümüzle birlikte, daha doğrusu Dağcılık Derneğimizle birlikte geldik efendim burada suyun sıfır noktasında. Buranın mal sahipleri varmış. Onlara seslendik. Kim o dedi? Misafir dedik. Buyurun gelin dedi. Hemen efendim biz de buyuralım suyun sıfır noktasına, Fırat Havzası'na. Hadi buyurun.
Ahora bak kralın kızını ha. Ne etmiş biliyor musun? Şeyle dışarı vermiş.
Değerli izleyicilerimiz, Fırat Havzası'nda maceramız, serüvenimiz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Tüm serinliğiyle. Burada güzel, adeta çölün ortasında bir vaha, bir derya bulmuş gibi olduk efendim. Sıcak. Gaziantep ve Şanlıurfa'nın tam kesiştiği yer. Sıcak bir bölgedeyiz. Buranın derecesi şehir merkezine göre ortalama 5 derece daha yüksek oluyor. Bura efendim geldiğimiz yer Fırat noktası, Fırat Nehri'nin sıfır noktası.
Kralın kızının yeri diye geçiyor. İşte kralın kızının mağarası, kralın kızının işte kilise var burada. Evi var, harabe yerleri var burada. Burada mağara bir, az önce bir tane de izlediniz. Şimdi buraların içini göstereceğim sizlere. Adeta küçük bir cennette gibi olmuş burası. Ceviz ağacı işte, erik ağaçları var, kayısı ağaçları var ve serin, sessiz kuşların ve doğanın sesi var. Burayı şimdi uğu sesi değil de biz bozduk, ekip olarak geldik. Burada bizlerin bir de insan sesi karışınca burada farklı bir ahenk çıktı. İşte bir çeşit kuşun ötüşünü de belki duyuyorsunuzdur, sesi geliyordur. Çok güzel ötüyor burada. Şimdi biraz bu kralın kızının yerini biraz daha keşfedelim.
Biraz ileri git bak. Cevizden kurtul bak. Çıksın gelsin gelsin. Bak şurada görsün bak. Bak şurada daha güzel bak. Tepede, elini tepede ya.
Kullanabiliriz yani kapalı da yapabiliriz, açık da yapabiliriz. Yani ben akşam herhalde 7'de 8'de gelirim. Yarın sabah yapsak olur mu? Daha iyi olur.
Bu da suya değmişiz. Az o zaman sen de benim hayran. Zaman sen de benim ha güneşte. Bunu da
Orada domates varmış, kestim abi.
He, he.
Tepeleme.
Gelsin mi ama?
Değerli izleyicilerimiz, küçük cennette tabiri caizse adeta küçük bir cennetteyiz. Fırat'ta sıfır noktasındayız efendim. Burada Hamit abimiz var. Hamit abimizin bahçesini geziyoruz. Yani daha önce ta burası kralın kızının yeri, kralın yeri olarak biliniyor. Biz de buraları ufak ufak keşfediyoruz efendim. Barajın yapılmasıyla buralar su altında kaldı. Buradaki bazı tarih suyun altına girdi. Bazı tarihler de efendim daha gün yüzüne çıkmaya başladı. Ulaşımın da gelmesiyle birlikte efendim buraları tanıma fırsatımız oldu. Burada bir kayısı ağacının şekerpare, kayısı dediğimiz ağacın dibindeyiz efendim. Zaten Birecik'te, Halfeti'de, Birecik Havzası'nda özellikle Fırat Nehri'nin kenarı Birecik topraklarına yakın yerlerde, Halfeti'ye yakın yerlerde buranın eriği ve kayısısı, şekerparesi çok meşhur. Fırat Havzası'nda yetişen birçok şey lezzetli, güzel. Hem buranın biraz fazla olan güneş ışınlarıyla birlikte hem de verimli Fırat suyuyla birlikte ikisi bir araya geldiği zaman mükemmel bir ahenk ve tat, lezzet, görüntü çıkıyor burada. Şimdi daha fazla söz uzatmadan şu kayısıların, şekerparelerin bir tadına bakayım. Şöyle bir kızarmışını seçeyim. Şurada var. Bir odaklanırsa işte. Şunu şöyle koparayım. Şu gölgeye geçeyim. Güneş çarpmasın. Şöyle bir daha biraz sert. Şöyle yarayım. Şekerpare biraz daha kaba, biraz daha sert, biraz daha büyük oluyor. Kayısı da biraz daha küçük, daha turuncumsu, daha sarımsı oluyor. Şöyle bir tadına bakalım. Bismillah. Ama birkaç gün daha var. Ben kameraman arkadaşıma da şunu vereyim. Buyurun. Efendim ben bir iki kayısı daha yiyeyim. Siz de etrafı gezin şöyle. Bunlar daha yeşil, çağla halinde. Bura biraz gölge olduğu için daha kızarmamış. Güneşin vurması lazım. Bir ağaç daha var burada. Alt tarafta da erikler var. Orada bakacağız. Şöyle kızarmışı falan varsa bir tane daha yiyeyim. Tepelerde var gibi. Bu taraf kuzeye düştüğü için bakın daha yemyeşil.
Burada yol bitiyor efendim. Burada bir erik ağacı da var. İstersen aşağı inelim, erik ağaçlarını bir alalım.
Olur, inelim.
Şuradan bir kayısı daha, ben bir tane kırmızı sarı koparmaya çalışayım. Görüyor musun sen? Şu uçta sanki gördüm.
Şu uçta vardı, evet.
Değil mi?
Aynen.
Güney tarafında, batı tarafında. Bir tane ben buldum Muharrem. Bir tane de sana bulayım mı?
Bir tane de ben bulmuştum.
Buldun mu? Kıymetli Rehber TV izleyicileri, Doğa ve İnsan programı devam ediyor. Tüm neşesi, tüm serinliğiyle efendim, tüm coşkusuyla. Umarım sizleri de böyle etrafı gezdirmiş, bilinmeyen, duyulmayan yerleri gezdirmiş olalım inşallah. Efendim şu anda Kralın Kızı'nın yerini, bölgesini keşfetmeye devam ediyoruz. Sağ taraf, arka tarafında hemen sağ tarafta olan yer Rumkale'nin. Tam Fırat Nehri'ne paralel bir şekilde bu farklı açıdan gösteriyorum. Buralar kolay kolay bu açılardan görüntü yoktur piyasada. Genelde hep ön tarafından alınmıştır. Biz daha farklı yerlerden kayıt almaya çalışalım. Onları zaten izlemişsinizdir. Sol tarafım Fırat Nehri. Sol tarafım Fırat Nehri'nin hemen karşısı da Şanlıurfa toprakları efendim. Seslensen duyulacak şekilde, görülecek şekilde Kralın Kızı'nın yerini keşfetmeye, dolaşmaya devam ediyoruz efendim. Hadi buyurun. Efendim bir tane de erik ağacına rastladık. Erik ağacı ama biraz erikler küçük. Şöyle bir yanaşayım. Bir tane ucunda kalmış, böyle sararmış. Bunu da ben alayım. Çünkü yol üzeri olduğu için herkes koparmış. Normalde bunun 4-5 katı büyüklüğünde oluyor. Bunun cinsi farklı. Bakalım bismillah. Kütür kütür. Bir tane de sana bulayım. İleride var ama onlar biraz yeşilimsi.
Tamam.
Efendim erik dalı gevrektir. Fazla zorlamaya gelmez. Bu da kameraman arkadaşımın. İki bene bir sene. Bu da benim.
Sıkıntı yok.
Değerli izleyicilerimiz, Birecik eriği büyük olur dedim. Bu bile küçüğü yani. Az önce yediklerimiz şöyleydi. İşte daha biraz daha zamanı var. Olgunlaştıkça böyle kocaman kocaman oluyorlar. Bunun biraz daha büyük oluyor ve kütür kütür, çok lezzetli, çok güzel eriği var. Fırat kenarına yetişen eriklerin özellikle Birecik etrafında, Halfeti etrafında çok lezzetli oluyor. Biz biraz daha koparalım. Siz etrafı izlemeye devam edin.
Bakalım kütür diyecek mi? Bismillah. Değerli izleyicilerimiz, kralın kızının yerini geziyoruz. Şimdi biraz yemek molası verdik. Efendim yemekte ne var biliyor musunuz? Zeytinyağlı dolma. Evde efendim hazırlamışlar, böyle emek vermişler. Antep usulü efendim, Antepler biliyorsunuz dolmayı. Bir yere gittiğimizde siz Antepli misiniz? Evet dediğimizde Antepli değilsiniz diyorlar. Neden dediğimizde hani kazanla dolma getirmemişsiniz diyorlar. Efendim bu sefer kazanla dolma getirdik. Böyle bir tabağını da getirdik. Arkadaşlarımıza da ikram ettik. Yaklaşık 20 kişiyiz. 20 kişiye sanırım bir kazan dolma yeter. Kimde ne varsa sofrasını açtı efendim. Halil İbrahim sofrası yaptık. Herkes kendi emekleriyle getirdiği yemekleri yiyoruz. Şimdi bize biraz müsaade, şu zeytinyağlı dolmamızı yiyelim. Sonrasında sizlerleyiz.